Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Adobe Premiere Pro CC 2018 programında birkaç basit hareketle bu programı biz nasıl hızlandırıyoruz beraberce göreceğiz. Hadi başlayalım. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşıp yorumlar kısmına görüşlerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi programımızı ben açtım. Burada birkaç tane video çağıralım öncelikle. Bu bölümleri daha önce anlattığım için tekrardan girmeyeceğim. Şöyle buradan 5-6 tane bir green screen video alalım. Burada size farklı bir şey de göstereceğim. Şimdi bizim burada arkadaşlar biliyorsunuz şuradaki herhangi bir videomuzu şöyle faremizin sol tuşuyla tutup buraya sürüklediğimiz zaman otomatik sekans oluşturuyor. Hangi ölçülerde? Buraya eklediğimiz ilk videonun ölçülerinde. Tabi bunu şunun için söylüyorum. Bazen farklı sekanslarda videolar olabiliyor. Dolayısıyla bu da programın hata vermesine sebep oluyor. Öncelikle programın oluşturmuş olduğu ön bellek dosyasını temizleyeceğiz. Bunu yapabilmek için Edit menüsü altından şöyle tıklıyorum. Burada gördüğünüz Preferences seçeneği var. Buradan isterseniz genel seçebilirsiniz veyahut da direkt Media Cache bölümüne geçebilirsiniz. Onu tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi Delete Unused diyor. Kullanılmayan dosyaları temizle diyor. Burada yine otomatik olarak temizlenmesi için biz 90 gün süre vermişiz ve 91 GB'da olmasını istemişiz. Bu şöyle, tabii ki bizim işimiz acele ise üst üste videolar hazırlıyorsak 90 gün bayağı bir sıkıntı. Benim sizlere tavsiyem her proje başlangıcında bu temizliği yaparsanız güzel olur. Yine burada memory kısmında arkadaşlar bizim biliyorsunuz Adobe'nin programları oldukça kuvvetli RAM istiyor. Bunlar da işte benim burada 8 GB'lık bir RAM'im var laptopumda. Ben bunun yaklaşık 5.9 yani 6'sını Adobe programlarına ayırmışım. Diğer programlara da 2 GB ayırmışım. Yine buradan da bu programların hızlı çalışması için olabilecek bir şekilde ayırmak lazım. Yani 8 GB'ın da 7.5 GB'ını bunu ayırmak da pek doğru olmaz. Buradan ayırmışız. Yine Optimize Rendering diyor. Burada performansa göre belirle demişiz. Hafızaya göre belirle. Burada tabii ki bizim RAM'imiz çok yüksek olursa, örneğin benim 32 GB RAM'im var. O zaman memory'e göre sen bu render'ı yap diyebilirim. Bunu yine OK dedikten sonra burada işlemlerimiz bitiyor. Temizleme işlemi. Bir başka komutumuz var. Yine onu sizlere göstereyim. Şöyle arama kutusuna geliyoruz. Yüzde appdata, yani app program datada veri demek biliyorsunuz. Tekrar yüzde yapıyorum ve bu appdata klasörünü ben açıyorum. Şöyle açtığım zaman Evet, burası geldi. AppData bölümü. Bizim burada programımız Adobe ile ilgili olduğu için Adobe'yi açıyorum ve buradan Common'ı açıyorum. Buradan da Media Cache Files bunu açıyorum ve burada gördüğünüz gibi benim ön belleğe programını oluşturmuş olduğu şu anda kullanılmayan, sildiğimiz zaman da hiçbir zararı olmayacak dosyalar. Ben bunun herhangi bir tanesine tıkladıktan sonra Ctrl A tuşuna basıp tamamını seçiyorum. Daha sonra Shift tuşuna basılı tutarak Delete tuşuna basarak bunların 257 tane öge oluşturmuş. Ben bunları buradan siliyorum ve temizlemiş oluyorum. Şimdi buradan çıkıyorum. Şu anda benim bilgisayarımın hızlı çalışması için engel kalmadı. Yani olabileceği en iyi performansı gösterecek. Burada şu da önemli. Programınızı sizin bilgisayarın özelliklerinde kurarsanız da çok verimli çalışır. Edit menüsü altında bir başka seçeneğimiz var. Dikkat etmişsinizdir. Remove Unused. Şimdi ben proje dosyama kaç tane aldım? 6 taneydi galiba. 3, 6, 7 taneymiş. Pardon, bir tanesi sekans, 6 tane. Şimdi buradan diyelim ki ben şu baştan 3 tanesini seçtim. Bunları da burada zaman çizgime yerleştirdim. Şurayı biraz açalım. Evet, şu anda oturdu. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bu üçün haricinde kalan 3'ü silecek. Yani onlar benim zaman çizgisine almadığım şu anda aktif olmayan dosyalar. Hemen edit menüsüne geliyorum. Remove Unused diyorum. Gördüğünüz gibi 3 tanesini sildi. 3 tane de benim burada dosyam kaldı. Yine de bunu burada hızlı bir şekilde çalışmak için kullanabileceğiniz bir yöntem. Pro Dersler kanalımda Adobe Premiere Pro programını verimli bir şekilde nasıl kullanıyoruz göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.